Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için beş tane güzel sorum var. Yeni bir deneme. Mükemmel sorular değerli arkadaşlarım. Son beş yılın soru dağılımına göre hazırladım değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ayrıca kampa göz atın değerli arkadaşlarım. Garanti konular kampı var. T Y T ve M S Ü başlığı altında. O kampa göz atın. Açıklama kısmına da bırakacağım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hadi bakalım ilk sorumuz. Bu durum Türk devlet geleneğinde yer alan uygulamalarından hangilerinin Avrupa Hunlarında da devam ettiğinin göstergesidir. Bakalım değerli arkadaşlarım. Bizans tarihçisi Priskos, Avrupa Hun devletine giden Doğu Roma elçilerinin Atilla'nın huzuruna çıkmadan önce karısı Arıkan tarafından karşılanıp ağırlandığını söylemiştir. Güzel bir yorum yapalım değerli arkadaşlarım. Yorum yaparken bilgimizin de iyi olması lazım. Bakalım. Hatun'un siyasi yetkilere sahip olması doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Elçiyi karşılayan kim? Atilla'nın eşi Arıkan değil mi? Siyasi yetkisi var burada. Kurultayın boy beylerinin katılımıyla toplanması. Hocam kurultay ne demek? Kurultay meclis demektir değerli arkadaşlarım. Peki verilen bilgilerde herhangi bir boy beyinden bahsediliyor mu? Bahsedilmiyor. Boy beylerinin katılımıyla toplanması doğrudur. Doğru bir yargıdır. Ancak bilgi de verilmediği için biz bunu eledik. Kanında kut olan herkesin tahta çıkma hakkının olması doğru mudur? Doğrudur. Ancak bize böyle bir bilgi verilmemiştir. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı. Bakın soru geldiğinde dikkat edin. Metnin dışına çıkmayın. Daima içinde kalın değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Çünkü bazı öğrencilerim ne yapıyor? Dışına çıkıyorlar. Hocam bu da doğru değil miydi diyor. E, metinde sana verilmemiş ki. Dikkat et. Anlaştık mı? İkinci soruya gidelim. Sürekli yorum sorusu gelmez. Bilgi soruları da geliyor. Bu durum Türk İslam devletlerinin aşağıdaki anlayışlardan hangisine göre hareket ettiklerini gösterir. Okuyalım. Türkiye Selçukluları, Musul Atabeyliği ve Eyyubiler gibi Türk İslam devletleri Haçlılara karşı yoğun bir mücadele vermişlerdir. Yoğun bir şekilde mücadele ettiler. Şimdi sevgili arkadaşlarım, karşıda kimler var? Haçlı. Yani gayrimüslim var değil mi? İşte biz bu savaşlara ne diyorduk? Gayrimüslim var. Biz bunlara gaza ve cihat diyorduk. Bakalım. Gaza ve cihat doğru cevabımız. Peki hocam diğerleri ne? Kılıç Hakkı, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan'ın komutanlarına verdiği topraklardır. Şöyle diyor Kılıç e, Alparslan. Diyor ki toprak fethedenin malıdır. Amacı burada fetihleri hızlandırmaktır değerli arkadaşlarım. Böyle bir durum söz konusu değil. Çoğulcu yönetim genelde bu durum meclis içinde gerçekleşir değerli arkadaşlarım. Bunu geçelim. Kanun üstünlüğü, bunu en çok Osmanlı'da duyacaksınız değerli arkadaşlarım. Özellikle hangi gelişme? Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı ile ilgili soru geldiğinde kanun üstünlüğünü göz ardı etme. Ordu millet anlayışı genelde kimlerde görülür? Eski Türklerde görülür değerli arkadaşlarım.
Yani askerlik bir meslek değil değerli arkadaşlarım. Herkes, eli silah tutan herkes asker sayılırdı. Cevabımız burada ne olacaktır? Gaza ve cihat. Hocam bunun anlamı neydi? İki tane kavram vereceğim sizlere. Bir, gaza ve cihat. İki, cihan. Bakın ikisi farklı. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlar olup İslamiyet'i yayma düşüncesidir. Kimlere karşı mücadele verildi? Gayrimüslim. Din uğruna yapılan savaşlardır. Cihan tüm dünyada egemen olma düşüncesidir. Anlaştık mı? Dikkat edelim. Hatta bu iki anlayış benzer olduğu için Türkler İslamiyet'i benimsiyor değerli arkadaşlar. Gidelim üçüncü soruya. Buna göre Kanuni Sultan Süleyman dönemi hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birlikte okuyalım bakalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Belgrad, Macaristan, Rodos Adası, Cezayir ve Trablusgarp fethedilmiş. Almanya'daki reform hareketlerine müdahale edilerek krala karşı prensler desteklenmiş. Fransa Almanya'ya karşı desteklenmiş. Hint deniz seferleri düzenlenmiş. İran'a karşı düzenlenen seferler sonucunda bazı topraklar ele geçirilmiştir. Bakalım şimdi. İran ile olan sorunlara son verilmiş. Bugünkü Türk-İran sınırı belirlenmiştir. Bırakalım mı? Bırakalım tabii ki. Birazdan geleceğim. Birazdan geleceğim. Bilgiler vereceğim sizlere. Avrupa devletleri arasındaki rekabetten istifade edilmeye çalışılmış mı? Çalışılmış. Almanya'daki reform hareketlerine karşı kimi destekliyor? Prensleri. Bak. Fırsattan istifade. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerine karşı girişimlerde bulunmuş mu? Bulunmuş değerli arkadaşlarım. Hint deniz seferlerini düzenliyor. Tamam. Doğu ve Batı'da ülke sınırları güvence altına almak istenmiş mi? İstenmiş. İran'da İran'la mücadele verilmiş ve Belgrad alınmış değerli arkadaşlarım. Tamam. Ve Almanya'ya karşı da prensler desteklenmiş. Akdeniz çevresinde egemenlik alanı genişletilmeye çalışılmış mı? Çalışılmış değerli arkadaşlarım. Rodos Adası, Cezayir, bunlar da Kuzey Afrika toprakları, Cezayir ve Trablus. Orada da güvenliği sağlama yoluna gidiyor. Ancak sevgili arkadaşlarım, İran ile sorunlar sona ermedi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de bu sorunlar devam edecek. Şii ve Sünni çatışması tarih boyunca görülmüştür. Hatta yazayım sizlere, Şii ve Sünni çatışması tarih boyunca görülmüştür. Yani İran'dan toprak alınması sorunları sona erdirmiyor ve bugünkü Türk-İran sınırı da bu dönemde belirlenmiyor. Türk-İran sınırı Kasr-ı Şirin Antlaşması ile belirlenmiştir değerli arkadaşlarım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde değil, dördüncü Murat döneminde. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz, siz çözün bakalım. Sonra da beni dinleyin. Bilginizin de iyi olması lazım burada, dikkat edin.
Eminim ki çözmüşsünüzdür. Bu politika değişikliğine beklentilerinden hangilerinin yön verdiği söylenemez. Ne diyor? Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında Osmanlı Devleti tarafsızlık politikası izlemiş olmasına rağmen zamanla bu politikasını terk ederek savaşa dahil oldu. Şimdi Osmanlı öncesinde tarafsızdı. Ne oldu da savaşa dahil oldu? Ne oldu da Almanya'nın yanında savaşa dahil oldu? İşte burada Osmanlı'nın savaşa girme sebeplerini bilmeniz lazım. Tamam. Bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünü koruma var mı? Var. Diyor ki eğer savaşa girersem hem toprak bütünlüğümü sağlamış olurum hem de devletler iç işlerime karışamaz düşüncesiyle hareket ediyor. Bu var. Sömürgecilik yarışında var olabilme. Size bir bilgi vereceğim. Çıkarsa pat diye işaretleyin. Osmanlı hiçbir zaman sömürgeci bir devlet olmamıştır. Emperyalist bir devlet olmamıştır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Dini yayma düşüncesiyle hareket etmiştir. Buna ulaşamayız. Daha önce kaybedilen bazı yerleri geri alma. Bunların başında Kars, Ardahan ve Batum geliyor değerli arkadaşlarım. Doğru mu? Doğru. Cevabımız burada B şıkkı. Osmanlı neden savaşa dahil oldu? Osmanlı öncesinde nasıl bir politika izliyordu? Osmanlı savaşa katıldıktan sonra ne gibi gelişmeler yaşandı bilmen lazım. Şimdi bakın. Bu sadece soru dağılımı. Bu soru çıkacak diye bir ithamda da bulunmuyorum. Kesin çıkacak diye bir şey demiyorum. Soru dağılımı bu. Kampa gidin. Garanti konular serisini başlatmışım zaten. Beşinci soruya geldik. Açıklama kısmına bırakacağım. Yeni Türk Devleti'nde yapılan T B M M'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilan edilmesi, halifeliğin kaldırılması ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi gibi inkılapları bir başlık altında toplayan Zeynep, aşağıdakilerden hangisinde verilen alana göre çalışma yapmıştır? Şimdi inkılaplara çalışırken, yani ilke ve inkılaplara çalışırken ayrı ayrı çalışıyorsunuz değil mi? Sosyal alanda yapılan inkılaplar ayrıdır. Toplumsal alanda yapılan inkılap ayrıdır. Ekonomi alanında yapılan inkılap ayrıdır. Eğitim ayrı, hukuk ayrı, siyaset ayrıdır değerli arkadaşlarım. Şimdi hukuk denilince aklımıza tabii ki ne gelecek? Medeni kanun gelecek. Böylece hukuk birliği sağlandı. Ekstra bilgiyi veriyorum sana. Medeni kanunda kadına siyasi hak verilmiyor. Tamam. Kadına siyasi hak verilmedi. Buna dikkat et. Sürekli sorarlar. Siyasal doğru cevap. Ekonomideki en önemli gelişme bankaların açılmasıdır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Özellikle kalkınma planlarını unutma. Balkanların, e, Balkanlar ne alaka? Bankaların açılmasını unutma. Devletçiliği unutma. Eğitim tabii ki aklımıza ne gelecek? Tevhidi Tedrisat Kanunu gelecek. Ne oldu hocam burada? Burada eğitim ve öğretim birleştirildi.
Ardından akabinde medreseler kapatıldı artık. Sosyal alanda yapılan önemli inkılaplar. Mesela şapka kanunu, ölçü birimlerinin değişmesi gibi. Bunlar sosyal alanda yapılan inkılaplardır. Soyadı kanunu gibi. Cevabımız siyasal. Meclis, saltanat, cumhuriyet, anayasa, halifeliğin kaldırılması siyasal alanda yapılan inkılaplardır. Sorular bu şekilde. Denemeler gelmeye devam edecek. Gelmeye devam edecek değerli arkadaşlarım. Siz hiç merak etmeyin. Denemeler sınava kadar gelecek. Konu anlatımı istiyorsanız yirmi günde T Y T kampı var ya da sıfırdan kamp var. İkisinden birini seçebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kısa kısa her video on on beş dakika değerli arkadaşlarım. Sizi sıkmayacak. Çünkü siz ee, eşit ağırlık ya da sözelci değilsiniz. Siz M S Ü grubusunuz. Diğerleri için ayrı hazırlıyorum zaten. A Y T grubu için ayrı hazırlıyorum. T Y T ve M S Ü grubu bunlara dikkat edecek. Sorular bu şekilde. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.